Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyordum. Bugün arabayı yıkayacağım. Detaylı bir yıkama olacak. İşte kısa kısa videolar çekeceğim öyle. Yan tarafını yıkadım. Arabaya geçen gün pastacılığa attırmıştım. Yan tarafını yıkadım. Diğer tarafları çekerken video atmaya devam edeceğim. Şimdi jantları yıkıyorum. Böyle bir diş fırçam var. İlk başta ön yüzünü yıkayacağım. Ondan sonra iç detaylarını tek tek yıkayıp şöyle bir ilaçlama pompam var. İçine aspirin ve cilalı şampuan koydum. Bunu da böyle kirini akıtıyorum. Aspirin gerçekten güzel iş yapıyor. Bu bolunu aldıktan sonra iç taraflara diş fırçası yardımıyla gördüğünüz gibi simsiyah olan yer birazcık fırçalamayla böyle oluyor. Tek tek böyle arabayı temizleyeceğim. Kısa kısa videolarla devam edeceğim. Lastikleri falan her yeri fırçaladım. İlk önce bolunu almak için bende şöyle bir alet var. İlaçlama makinesi olarak geçiyor. Biraz pompalamak lazım.
Şimdi bolunu bununla aldım. Burada musluktan muslukta tekrar yıkayacağım. Böyle oldu. Bayağı temizlendi. Daha sırada üç teker var. Bir teker en az yarım saat, bir saat sürüyor. Ön tekerler zaten berbat durumda şu an. Bayağıdır arabayı yıkamıyordum. Bildiğin simsiyah olmuş. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ön lastiklerim de temizlendi. Arabada da pasta olduğu için görüyorsunuz nokta nokta kalıyor. Şimdi iki teker kaldı. Bir teker bir de bu teker. İkisini de yaptıktan sonra işlem tamam. Şimdi sağ arka tekerdeyiz. Son bir kez daha böyle şekilde. Ondan sonra Gördüğünüz gibi burası da tamam sayılır. Bir daha musluktan hortumla bir su tutacağım. Ondan sonra tamamdır. Burada bazı şeyler kalıyor artık, onlar kalsallaşmış, çıkmıyor böyle fırçalamamama rağmen. Bunlar için de ayrı bir gün plastikleri söküp detaylı bir video çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, yan tarafını da yıkadım. Şimdi şöyle bir bezim var, bayağı büyük. Buna ben bütün arabayı dönüyorum. Yetiyor yani, öyle bayağı büyük olduğu için. Camları ayrı sileceğim, o yüzden bu bezle silmiyorum. Ondan sonra bir lastikleri parlatalım. Ondan sonra da iç tarafına geçelim. Sürekli bezin aynı yerini kullanmak da iyi değil. Toz taneleri arabayı silebiliyor. Sürekli bezi değişiyorum böyle. Bir bir tarafı zaten büyük olduğu için şöyle göstereyim. Bez bayağı büyük. Gayet de güzel kuruyor. Arabanın içi de bayağı pismiş. Ön kaput rüzgarlarını sökmüştüm. Pastacıyla yapılacağı zaman. Araba şu an gözüme bayağı boş geliyor. Şuraları falan da temizleyeceğim komple. Ondan sonra lastik cam parlatıp ön tarafa da kap maskesini takıp işi bitireceğim. Şimdi biraz ön tarafı kaldı sadece. Tavana falan yıkadım. Alanım kısıtlı olduğu için, alan değil de aslında burada benim depo burada. Böyle hortumum biraz kısa. O yüzden ben arabayı çevirerek yapıyorum. Köpükledim güzelce. Şöyle bir eldivenim var. Buralara taş kalmış orada. Taş kalmış. Buralara da bir gün rötuş çekerim artık.
Üç tane taş izimiz var. Bir, iki, üç. Bayağı da sinek kaldı uğraşıyoruz. Sabunun kaliteli olduğu için sineklere o kadar ovalamaya gerek yok. Tek böyle ufak bir baskıyla çıkıyor hemen zaten. Sinekleri şey yaptığım için eldivenin diğer yüzüne geçiyorum ki sinek kalıntıları arabayı çizmesin. Şimdi durulayacağız arabayı. Evet, şimdi de paspaslarımızı yıkıyoruz. Şimdi de idaretenlik içini süpürmeye geçtim. Öyle büyük makinem yok şu anlık. Şöyle kendim yapmış olduğum bir süpürge var. Bagajda çakmaktan alıyorum. Halı paspasları kaldırmıyorum çünkü zaten e, bu arabaların halısı biraz değişik olduğu için bu süpürge onu çekmeyeceği için sadece üstten alıyorum böyle.
Zaten bu halıların dibi temiz olduğu için halıları bile kaldırmıyorum. Ben e, çift kat pas çift kat paspas kullandığım için halıların dibi zaten temiz kalıyor. Paspaslarımı da yıkadım orada. İşte böyle arabayı temizleyeceğim komple. İşimiz bayağı uzun. Evet, şimdi bakalım dandik süpürgeyle bile ne kadar pislik çıkmış arabadan. Gene bayağı pislik çıkmış. Şimdi işte iç taraflarını falan sileceğim. Araba böyle oldu. Devam edelim. Şimdi pedalları temizleyeceğim. Her zamanki gibi köpüğümü sıkıyorum. Başlıyorum sana. Bezi serip bezi serdikten sonra normal suyla temizleyeceğim onları. Öncelikle şuradan ayarını en kısa alıyorum ki fazla ıslanmasın. Bir saniye. Evet, şimdi aldım. Burayı da biraz ıslatıp beze durulayacağım burayı da. Pedalları da yıkadık. İşte böyle yavaş yavaş torpidoya falan sileceğim şimdi. Böyle tamamlayacağız arabayı inşallah. Şimdi de torpidoya geçtik. Ben kimyasal kullanmayı sevmiyorum torpidoda. Zamanla parlaklaştırıyor. Ben mat bir görüntü daha çok hoşuma gidiyor benim. Bu yüzden sadece hafif nemli bir bezle Demek istediğim bu kuruyunca daha güzel olacak. Şu tuş biraz hassas, bunu silerken biraz dikkat etmemiz lazım. Aracı çalıştırayım da. Sağ taraf kaldı. Sağ tarafı da temizleyeceğim. Ondan sonra paspaslarımı koyup lastikleri parlatıp günü noktalayacağım. Son hali şöyle. Artık topladık malzemeyi. Eve gideceğim. İçi böyle, dışını da birazdan başka güzel manzarada bir yerde çekeceğim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.